Bu derste üslü sayılarla bölme işlemine bakacağız. Hatırlayacağız. Tabanlar aynı ise üstleri çıkar. Ama neden? Ama neden? Her zaman sorduğumuz soru peki ya ama neden? İki sayı verildi bana, iki üslü ifade verildi. Tabanlar aynı, kuvvetler farklı ve bunlar bölme işlemine tabi tutulmuş. Bölme işlemi yapmak istiyorum. Tabanlar aynıysa üstleri çıkarmamı söylemiş. Yani benden şunu istemiş. Tabanı aynen yaz. 5'ten 2 çıkar ve kuvvetime de 3 yaz demiş. 4 üzeri 3 senin sonucundur demiş. Ben neden olduğunu merak ediyorum ve uzun uzun ne olduğunu ne bittiğini görmek istiyorum. 5 tane 4'ü kendisiyle tekrarlı çarpmam gerektiğini söylüyor. Payda da yani bölende ise bir tane 4'ü çarpmamı istiyor. Ben sadeleştirmeyi biliyorum. Aşağıdaki paydadaki 2 tane 4'ü yukarıdaki 2 tane 4 ile sadeleştirebilirim. Elimde kaldı 3 tane 4. O halde 4 üzeri 3 demem gerekiyor. Gerçekten bakın 5 tane 4'ün 2 tanesini sadeleştirmede kullandığım için gerçekten 5'ten 2'yi çıkararak 4 üzeri 3 demiş oldum. Bunu bir genelleme olarak düşünebilirim. O halde negatif ya da pozitif fark etmeksizin kuvvetlerde tabanlar aynıysa çıkarma işlemi yapmam gerekiyor. Üstteki kuvvetten alttaki kuvveti, yani bölünen sayının kuvvetinden bölen sayının kuvvetini çıkarmam gerekiyor. Bakıyorum 3 üzeri eksi 3, 3 üzeri 2. Tabanlar aynı, nefis. Hemen ortak tabanımı yazayım. 3 olarak yazdım. Kuvvetlere baktığımda eksi 3'ten 2'yi, burada artı 2 olduğunu görüyorum. 2'yi çıkarmam gerektiğini düşünüyorum. Bakın şu hale geldiğinde aslında benim kuvvetlerimde ne var? Eksi 3 ve eksi 2'yi toplamam gerektiğini düşünüyorum. Yani eksi 3 ile eksi 2'yi toplarsam eksi 5 olmuş olacak diyorum. Peki mesela şöyle bir şey yapabilir miyiz? Diyelim ki bölmede biraz karıştırıyorum. O zaman 3 üzeri 2'yi işaretini değiştirerek yukarıya almam mümkün. Burada farklı bir çözüm yapacağım. Çarpma işlemi dönüştüreceğim bölmeyi. Pembeyi aldım. 3 üzeri eksi 3 olduğu yerde kaldı. Payda da 3 üzeri 2 vardı. Ben bunun yerini değiştireceğim. 3 üzeri 2'yi yukarıya alacağım çarpım şeklinde. O halde kuvvetin işaretini değiştirmeliyim. 3 üzeri eksi 2'ye dönüştü. Bakın şu an çarpmaya dönüştürdüm. Tabanlar aynıysa geçen derste öğrendiğimiz gibi kuvvetleri toplamam gerekiyor. Eksi 3 ile eksi 2'yi toplarsam eksi 5 olur. Aynı yanıta ulaştığımı görüyoruz arkadaşlar. Mesela burada kuvvette eksi 3 var.
Paydada eksi bir kuvvet olduğu zaman karıştırma ihtimalim yüksek çocuklar. Çünkü genelde zihnim beni şöyle yanıltıyor. 7 eksi 3 toplam ne olacak? Artı 4. 5 üzeri artı 4 öğretmenim diyorlar öğrencilerim. Ama değil. Burada bakın kuvvetlerde çıkarmam gereken şey. Bu sefer de maviyi seçtim. Kuvvetlerde çıkarmam gereken şey şu. Tabanım 5. 7'den eksi 3'ü çıkarmam gerekiyor. Direkt eksi 3 yazarsam eksi 3 ile 7'yi toplamış olurum çocuklar. 7'den eksi 3'ü çıkarmamı söyledi bana. Bakın burada çıkarmayı toplamaya dönüştürdüğümde artık eksi 3'ün işareti artı 3 olacak. İşaret artıya dönüştü. Yani neticede 5 üzeri 7 artı 3 10. kuvvet olmak zorunda. Bakın bu kafamı karıştırıyorsa, çarpmaya dönüştürmek daha kolay geliyorsa bölmeyi, bunu da tercih edebilirim. Ne yapmıştık biraz önce? Aynı şeyi yapacağız şimdi. 5 üzeri 7 kalsın yerinde. 5 üzeri eksi 3'ü yukarıya çarpım durumuna alacağım. O halde kuvvetin işaretini değiştirmeliyim. 5 üzeri eksi 3'tü. 5 üzeri artı 3 olacak. Artık çarpmaya dönüştüğüne göre tabanlar aynı. Kuvvetleri toplayabilirim. 7 ile 3'ü topladım 10. Gerçekten bakın bu şekilde de yine aynı sonuca ulaşmam mümkün. Peki ya çarpmada yaptığımız gibi üstler aynıysa çarpmada ne yapıyorduk? Tabanları çarpıyorduk. Bu sefer üstler aynıysa üstleri aynen bırakacağım. Tabanları böleceğim bu sefer. Çarpma işlemi yaparken çarpıyorduk. Bölme işlemi yaparken böleceğim. Ama neden? Ama neden? Önce ne yapmam gerektiğini söylediği şekliyle yazayım. Kuvvetimi aynen bırakıyorum. 5. kuvvet. 12'yi 4'e böleceğim. Kuvvet aynı olduğu için bu sefer tabanları bölme işlemini alacağım. 12'yi 4'e böldüm. 3'ün 5. kuvveti olacak diyorum. Şimdi bunu açarak yazarsam neden neden sorusunu kendime sordum ve gerçekten görmek istiyorum. Neden ben bu işlemi yapıyorum? 12'yi 5 defa yazıyorum ve kendisiyle tekrarlı çarpıyorum. Payda da 4 çarpı 4 çarpı 4, yani bölen sayımız 5 tane 4'ün kendisiyle tekrarlı çarpımı. Sadeleştirmeyi hatırlıyorum yine. 4 ve 12'yi her seferinde sadeleştiriyorum. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 3, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 3. Bakın aslında her seferinde ben teker teker bölme işlemi yapıyorum. 12'yi 4'e bölüyorum ve neticede 12'yi 4'e bölüyorum. Kaç defa? 5 defa. 5 kez bu olayı tekrarlıyorum. Ve sonucum 3 üzeri 5 oluyor.
Aynı şekilde düşünecek olursak kolay birkaç örneğim var. İki pekiştirme sorum var. Kuvvetim aynı, ortak kuvvetimi yazıyorum. Şimdi burada eksi kafanı karıştırabilir. Hiç gerek yok karıştırmasına. Buradaki eksi çift kuvvetten etkilenmedi. Eksi olduğu gibi kalacak. Ben artık bu sayıyı eksi 45 olarak alacağım. 45 bölü 9 diyeceğim. Şöyle genel bir bölmeye alıp ikinci kuvveti alırsam işte şimdi yanlış yapmış olurum. Neden? Çünkü ben bunu paranteze alırsam eksiyle beraber çift kuvvet eksiği etkiler hale geliyor ve işlemin sonucu da pozitif demiş oluyorum. Olmadı. Bu şekilde paranteze almak zorundaysam eksiyi dışarıda bırakmam gerekiyor çocuklar. Eksi dışarıda kalsın, sonucum eksi olacak, unutmuyorum. 45 bölü 9 diyeceğim. 45'i 9'a bölersem 5 olacak. Eksiyi unutmuyorum. Dışarıda bir eksim var. Eksi 5'in karesi. Sonuç eksi 25 olacak diyebilirim. Her seferinde sonucu bulmama gerek yok. Eğer gerekiyorsa sonuca ulaşırım eksi 25 şeklinde. Burada bakıyorum yine eksiler havalarda uçuşuyor. Hiç problem değil. Kuvvetin negatif bir değeri var. Görüyorum eksi 2, eksi 2 kuvvette. Ortak kuvvet olarak görebilirim. 18 var, eksi 6 var. Şimdi şu eksi eğer kafanı karıştırıyorsa çift kuvvet bunu baştan itibaren artı olarak düşünelim diyebiliriz. Aslında hiç karıştırmasına gerek yok. Eğer burada artıya dönüştürmüyorsan bak şurada şöyle yapabilirsin. 18'i eksi 6'ya bölüp genel bir parantez açıp bu işleme eksi ikinci kuvveti yaparsak zaten en son ikinci kuvvet çift kuvvet yine buradaki işlemin sonucunu artının eksiye bölümü eksi. Ama her halükarda çift kuvvet bunu yine artı yapacaktır. Sonuçta da yapsak, en başta da yapsak bu eksiden bir şekilde kurtulacağım. Çünkü çift kuvvet var. 18'i 6'ya bölüyorum. 3. 3'ün eksi ikinci kuvvetini alıyorum. Böyle de bırakabiliriz. Şıklara göre hareket edeceğiz. Şıklarda şu da olabilir. Bakın eksi kuvveti artı kuvveti dönüştürüp 1 bölü 3'ün ikinci kuvveti olabilir. Ya da şıklarda 1 bölü 9 olabilir gibi bir sürü ihtimali göz önünde bulundurmam gerekiyor arkadaşlar. Peki. Şimdi gelelim şimdiye kadar öğrendiğimiz üssün üssü, çarpma, bölme hepsini bu soruda toplayıp küçücük bir özet yapalım istedim. Şöyle bir soru var karşımda. Bunun neye eşit olduğunu, hangi sayıya eşit olduğunu soruyor bana. Eşitini bulacağım.
Soruya şöyle uzaktan bir baktığımda ilk adım olarak ne yapabilirim diye düşünüyorum. Öncelikle tabanlara baktığımda 8 var, 16 var, 32 var, 64 var, 9 var. Bunlar hem birbirine benziyorlar, bir yerde birbirlerini yakalıyorlar ama bir yerde de birbirinden çok farklı sayılar. Böyle sorular gördüğüm zaman dersin en başında söylemiştim. Hemen tabanı küçültebileceğim kadar küçültüyorum ve bunu yaparken de üssün üssünden, kuvvetin kuvvetinden yararlanıyorum. Mesela 8'i gördüğüm yerde hemen 2'nin 3. kuvveti olarak yazıyorum bu 8'i. Tabii bir de burada eksi var. Bakın o eksiden de kurtulabilirim çünkü çift kuvvet. Bunu ben artık artı görebilirim. Hiç eksiyle uğraşmaya gerek yok. 8'i 2'nin 3. kuvveti yazdım. 4. kuvveti yerleştirdim. Soruyu aynen yazacağım. Sadece 32, 64, 16 gibi sayıları kuvvetin kuvveti şeklinde yazacağım. 4, 4'ü ne şekilde yazabilirim? 2'nin karesi şeklinde yazabilirim. Eksi 3'ü yerleştirdim. Geçtim paydaya. 16'yı 2'nin 4. kuvveti olarak yazabilirim. Bir de burada kare var. Onu da yerleştiririm, unutmuyorum. 3 üzeri 5. 3'ü başka şekilde yazamam. Zaten en küçük tabanda yazılmış. Daha sonra uğraşmamak için şuradaki bölmeyi çarpmaya dönüştürüyorum. Ve paydayı paya yazıyorum. Ters çevirerek yazıyorum ki daha sonra tekrar uğraşmayayım. 32'yi arkadaşlar şöyle işaretleyeyim de kaçıranlar unutmasın. 32'yi 2'nin 5. kuvveti olarak yazıyorum. Bir de bunun karesi var. Çarpı 9'u 3'ün karesi olarak yazıyorum. Bir de bunun 3. kuvveti var. Şimdi geldim. Bunu ne yapmıştım? Aşağıya taşımıştım çarpmaya dönüştürdüğüm için. Eksi 2 üzeri 8. Bakın bu eksiden kurtulamıyorum çünkü parantezle bütün olarak ele almamış. Çift kuvvet eksiği etkilemiyor. Aynen yazıyorum. Çarpı 64'ü ne olarak düşünebilirim? 2 üzeri 6 olarak düşünebilirim. Böyle sorularda ben şey düşünüyorum çocuklar. Mesela 8 çarpı 8 ya 64. 8 dediğim sayı 2 üzeri 3. 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 3'ün çarpımı 2 üzeri 6. Eksi birinci kuvveti yazdım. Şimdi birazcık düzenlemeye ihtiyacım var. Eşittir'e geldim. Sayıları bu sefer kuvvetin kuvvetlerini düzenleyerek yazacağım. Tabanım 2, 3 ile 4'ün çarpımı 12. Çarpı dedim. Tabanım 2, 2 ile eksi 3'ün çarpımı eksi 6 dedim. Tabanım 2, bayağı 2 tabanım var. 4 ile 2'nin çarpımı 8 dedim. 3 üzeri 5 dedim. Şimdi çarpı deyip burayı düzenliyorum. 2 üzeri 10 takip ederseniz 3 üzeri 6 eksi 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri eksi 6.
Şimdi güzel. Kocaman bir çarpma bölme işlemi ve sadeleştirme yığını beni bekliyor. Şimdi renkli bir kalem alayım elime. Çocuklar sadeleştirirken, üslü sayıları sadeleştirirken şuna odaklanmamız lazım. Elimde kaç tane 3 var? Elimde kaç tane 2 var çarpım durumunda? Böyle düşünürsek daha kolay olur. Bakın mesela burada elimde 5 tane 3 çarpım durumunda. Yukarıda baktığımda 6 tane 3 var çarpım durumunda. O zaman ben 5'er tane 3'ü aldığımda elimde sadece bir tane 3 kaldı. O da pay kısmında yukarıda. Sonra bakıyorum. Aa, ne güzel bakın 2 üzeri 6, 2 üzeri eksi 6, 2 üzeri eksi 6. Sadece kuvvetlerin eşit olması yetmiyor. İşaretlerin de eşit olması gerekiyor sadeleştirebilmeniz için. Bu çok önemli. Dikkat ediyorum. Ama aynı ifade var. 2 üzeri eksi 6, 2 üzeri eksi 6. Hiç uğraşmadan sadeleştirip 1 yazabilirim. Başka başka ne var diye görüyorum. Baktığımda burada elimde 8 tane 2 var. Burada 2 üzeri 10, 10 tane 2 var. O zaman ben şu 10 yerine onun 10 tane 2'nin içinden 8 tanesini sadeleştirdim. Elimde sadece 2 tane 2'nin çarpımı kaldı. Yani 2 üzeri 2 olarak düzelttim. Sonra ne olabilir diye düşünüyorum. 2 üzeri 8'in tamamını aldım. 8 tane 2'yi aldım. 2 üzeri 12'nin içindeki 8 tane 2'yi çarpım durumundaki 8 tane 2 ile sadeleştirdim. 2 üzeri 8'e. Burada elimde kalan 2 sayısı 4 oldu. Yani 2 üzeri 4. Şimdi şöyle uzaktan bir baktığımda soruda elinde neler kalmış bir bakıyorum. Aşağıda herhangi bir sayı kalmamış ama şuradaki eksiği unutma. O eksi önemli. 1 olacak hepsinin çarpımı. Eksi 1 olarak yazabilirim. Yukarıdaki sayılara bakıyorum. 2 üzeri 4 var. Çarpı 2 üzeri 2 var. Ah, şurada bir tane 3 var. Onu da görmemiştim. Unutuyordum. Az kalsın. 3'ü de yazdım. Kaçırdığım başka sayı var mı? Hayır, yok. Bu haliyle artık çok düzenli bir sayı haline geldi. Şuradaki eksi 1'i görmesem, bu eksiği en başa yazsam, neticede yukarıdaki sayıların çarpımı artı bir sonuç verecek. Artının eksiye bölümü sonucum negatif. Yine sonucun işaretini belirledik. Paydadaki 1'i yazmaya gerek yok. O halde sadece yukarıdaki sayıları düzenleyip bırakmam yeterli. 2 üzeri 4, 2 üzeri 2 ile çarpabilirim. 2 üzeri 6 olacaktır. Kuvvetleri topladım. Taban eşit olduğu için. Çarpı 3. Buradan sonra şıklara göre hareket edeceğim. Bu şekilde de bırakabilirim. 2 üzeri 6, 64'e eşittir. 64 ile 3'ü çarparak sonuca da ulaşabilirim. Tabi her zaman ama her zaman sonucun negatif bir sonuç verdiğini, negatif bir sonuç olduğunu unutmuyorum arkadaşlar.
Ve yine dersin sonuna doğru yaklaşıyoruz ve dersimizi bitiriyoruz. Kısa bir bölme tekrarıydı. Üslü sayılarla bölme tekrarıydı. Artık üslü sayıların üssü, çarpma, bölme cepte. İstediğim işlemleri yapabilirim. Önümüzdeki ders çok büyük, çok küçük sayılarla bilimsel gösterim yapacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Yapamadığınız, zorlandığınız soruları yine söylüyorum, Yaşam Matematik Instagram adresinden mesaj olarak bana gönderebilirsiniz. Soruların çözümlerini yine sizinle video olarak paylaşacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.